Arkadaşlar, hepinize selamlar. Evet, bugün yine çok güzel bir video ile birlikteyiz. Bugün yeni bir yapay zekayı sizinle göstereceğim. Aslında bu yeni değil. Sadece geldiği zaman ben direkt size tanıtmıyorum çünkü kullanıyorum. Kullandıktan sonra size tanıtıyorum. Bütün yapay zekaları da aynı anda kullanamam. Dolayısıyla onları sıraya aldım. NotebookLM bugün konuşacağım yapay zeka. Daha önce kullanmamıştım ama son birkaç haftadır kullandım ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bu kanal daha çok akademisyenlere yönelik ve akademisyenlerin işlerini hızlı yapması için ben tüyolar vermeye çalışıyorum. Tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Ve bazı yapay zekalar gerçekten hoşuma gitti. Şimdi yapay zekalar da artık uzmanlaşıyor arkadaşlar. Yani bir yapay zeka bir konuda iyiyken diğer yapay zeka o konuda iyi olmayabiliyor. Tabii ki şöyle bir de sıkıntı var. Her yapay zekanın bir ücreti var. Yani aylık belki hani full fonksiyon kullanmak için belki de 20 dolar ödemeniz gerekiyor. Şimdi 5-6 yapay zekaya 20 dolar ödemeniz gerçekten bütçeyi sarsan bir durum. Onun için olabildiğince bizim işimizi görebilecek yapay zekalara ben yer vermeye çalışıyorum. Evet, NotebookLM de onlardan bir tanesi. Benim hoşuma gitti. Hoşuma giden yönleri nelerdir? Gelin fazla vakit kaybetmeden hemen konuya girelim. Arkadaşlar, NotebookLM çıktığında İngilizceydi sadece. Ben İngilizce kullanıyordum. Ondan sonra Türkçe dil desteği de geldi ve şu anda Türkçe'de kullanabilirsiniz. Bu güzel haber. Buradaki güzellik, istiyorsanız gelin bilgisayarıma gelelim ve size NotebookLM'i tanıtayım. NotebookLM'de bir Google hesabınız varsa rahatlıkla hemen kaydolabiliyorsunuz Google hesabınızla. Ben başka bir video için bir notebook oluşturmuştum. Bugün yeni bir tane oluşturacağım sizler de görmeniz açısından ve ilk defa yapacağım. Dolayısıyla birlikte aslında öğrenmiş olacağız. Bakın burada Create New Notebook diyor. Buna bastığınız zaman bu şekilde bir sayfa açılıyor. Bu sayfanın güzelliği arkadaşlar, bakın burada Add Sources diyor. Yani kaynak ekle diyor. Şimdi ChatGPT biliyorsunuz bir konu verdiğiniz zaman bazı dezavantajları vardır. Nedir dezavantajları? En büyük dezavantajları halüsinasyon görmesi. Yani belirli süre sonra bir bakıyorsunuz hiç olmayan şeyler size varmış gibi de anlatabiliyor. Bunun için eğitilmemiş çünkü. İkincisi referans vermiyor. Yani siz mesela bir cümleyi, bir bilgi veriyor size. O bilgiyi nereden aldığını ChatGPT'de göremiyorsunuz. Yani internetten de almış olabilir. Kendi uydurmuş da olabilir. Onun böyle bir durumu var. Dolayısıyla akademiyanın ChatGPT'yi kullanmasını çok önermiyorum. Ha, bunun yanında Manus'u önermiştim. Bakın Manus güzeldi. Videosunu ya da linkini ben buraya koyayım. Oraya bakabilirsiniz. SciSpace fena değildi biliyorsunuz. O da kullanılabilir. Fakat bunlar bir konu veya bir soru sorduğunuz zaman Dışarıdan kendisi kaynak arıyordu. Ha, kaynakların ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu bilemiyordunuz. Çünkü neden? Bakın arkadaşlar, şimdi dünya öyle bir yere geldi ki her bir veriyi uyduruktan bile olsa publish edebileceğiniz, yani yayınlayabileceğiniz bir makale, dergi bulabiliyorsunuz yani. O kadar çok dergi var piyasada. Onun için hep diyorum ya, ben her makaleyi okumam, her makaleye güvenmem. Yani impact faktörü derginin 5 ve üzeri olacak ki onlara da her zaman güvenmiyorum. Bakın o demek değildir ki bu impact faktörü 5 ve üzerindeyse %100 güvenilir demek değildir. Ama güvenilirlik oranı daha fazladır yani. Yani onlardan yani kötü bir sonuç çıkma olasılığı diğerlerine göre çok daha düşüktür. Yoksa yok yok değildir arkadaşlar. Bilimde her şeye güvenmeyeceksin zaten ama işte böyle bir sıkıntı var. Şimdi siz Manus AI veya SciSpace gibi AI'ler kullandığınız zaman onlar işte farklı source'lardan, kaynaklardan, PubMed olabilir, Web of Science olabilir, kaynakları alıyor ama o kaynakların güvenilirliğini bilmiyor. Yani sadece orada bilgi var, veri var ve o veriyi kullanıyor ve bu tehlikeli bence arkadaşlar. Yani sizi yanlış yöne sürükleyebilir. Ben ne yapıyorum? Mesela PubMed'e giriyorum. Şu anda gireyim isterseniz hem siz de görün. PubMed'e gireceksiniz arkadaşlar. Biz PubMed kullanıyoruz genelde. Ya da Web of Science'a da girebilirsiniz. Ya da Google Scholar da olabilir. Önemli olan ne biliyor musunuz? Burada mesela Pulmonary Hypertension, pulmoner yüksek tansiyon hakkında ben son 5 senede yapılmış makaleleri bulmak istiyorum. Mümkünse full text olanları şimdi versin. Ve arkadaşlar ben bu makaleleri tek tek değerlendirebilirim. Mesela Frontiers Immunology. Güzel bir dergi. Dolayısıyla buradaki makaleye güvenebilirim. Hemen alın bu makaleyi, kaydedin. Bakın PDF'ini ve bu şekilde bak okumuyorum. Sadece biliyorum. Bu derginin iyi olduğunu biliyorum. Sadece kaydediyorum. Desktop'a kaydettim. Tamam. Yani bu şekilde PubMed'de olabildiğince siz kaynakları toplayın. PDF halinde ve bir dosya yapın. Bakın ben de yaptım buraya. Onu göstereyim isterseniz size. Şurada pulmoner hipertansiyon dedim. Bakın buradaki dosyamı görüyorsunuz işte. Hatta bu son yaptığım PDF'i de bunun içine atayım. Gördüğünüz gibi böyle biriktireceksiniz. Belki burada 300 tane PDF olacak. Şimdi 300'ünü de okumak zor. İşte ama bu 300 tane PDF'in ben sağlam kaynaklar olduğunu biliyorum ve bunların üzerinde çalışmak istiyorum. Bunların verdiği veriler üzerine ben kendi verilerimi koymak istiyorum derseniz NotebookLM tam istediğiniz yapay zeka. Çünkü demin bahsetmiştim size, tekrar girelim oraya. Bu kaynak kısmına şimdi ben Add Sources diyor ya, buraya hemen şöyle deminki PDF'lerimi burada göstermiştim. Bu çok olabilir arkadaşlar. Ben şimdi göstermek için kaç tane? 2, 4, 6 tane PDF kullandım. Bunların hepsini alıp 300 tane olduğunu farz edin. Fark etmez. Alıp buraya koyuyorsunuz. Tabii şöyle fark etmez diyeyim. Eğer buraya Plus'a abone olup olmadığınıza göre tabii bu sayı değişiyor. Değilseniz tabii ki zannedersem herhalde daha az, 15 tane miydi neydi? Tabii bu arttırıp azaltabilirler, ona siz bir bakın. Ama böyle sonsuza dek PDF yükleyemiyorsunuz. Ama eğer üye olursanız yükleyebilirsiniz. Yani çok sayıda. Şimdi ben 6 tanesini yükledim. Gördüğünüz gibi kabul etti. Ve ben buraya bir soru sorduğum zaman bu yapay zekaya bu verdiğim kaynakları inceleyerek onlardan bana cevap verecek. Dolayısıyla verdiği cevaplar ne olacak? Çok çok nokta atışı ve sağlam cevaplar. Örnek veriyorum. Mesela bana pulmoner hipertansiyon tanımını yapar mısın? Mesela böyle bir soru sorduğum zaman o kaynaklara bakacak şimdi. O kaynakları inceleyecek. Başka internet kaynaklarıymış, başka PubMed'miş, kendisi arayıp bulmayacak. Bu verdiğim 6 kaynak üzerinden bana bir tanım yaptı. Bakın tanım yaparken de pulmoner hipertansiyon akciğer arter basıncının anormal bir artışla karakterize edilen heterojen bir klinik hastalıktır. Çok güzel bir tanım yapmış. Buraya ben tabii ki tanımda rakamlar da isterdim ve koymuş da bakın. Pulmoner hipertansiyon testi için yakın zamanda güncellenen hemodinamik kriterlerine göre, bakın güncellenmiş olanı da vermiş. Ortalama pulmoner arter basıncı 20 mm civadan yüksek ve pulmoner vasküler direnci 2.0 Wood ünitesi yüksek olması PH tanısı için esas alınmaktadır demiş ve devam etmiş. Ve kaynağı vermiş arkadaşlar burada. Bakın kaynağa bastığım zaman hangi kaynak olduğunu söylüyor ve bu kaynakta arkadaşlar benim verdiğim kaynaklardı. Hatta bakın şurada en altta görürsünüz RCCM işte 202 302 diyor ya. Bakın işte burada soldaki RCCM 202 302 buradaki kaynağı kullandım diyor. Devam edelim. Araştırmalar mortalite riskinin MPAP 19 mm civaya ulaştığında ortaya çıktığını göstermektedir. Mortalite riski ortaya çıkmış. Bakın hangisiymiş? 3 ile 4. kaynak. 3. kaynağa baktığımız zaman yine aynı şeydeki kaynaktan almış. Dördüncüsünde de burada aynı almış ama farklı numara vermiş. Bazen böyle hatalar yapabiliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceksiniz. Fakat farklı kaynaklardan alıp size bu şekilde bakın buraya bastığım zaman hangi source'u verdiğini de burada sol tarafta gösterdi arkadaşlar. Üzerine basmanız yeterli. Hangi source'lardan almış, hangi kaynaklardan bunu aldığını görebiliyorsunuz. Bu yönüyle harika bir durum arkadaşlar. Bizim kaynaklara göre sorduğumuz sorulara cevap veriyor. Ben bunu uzatmayacağım şimdi burada tabii ki. Siz istediğiniz gibi bunu oynayarak kendi çalışmalarınızda bakın ister sosyal bilimler olun, İsterse fen bilimleri, hiç fark etmez. Kaynaklarınızı koyun, o kaynaklara göre cevabınızı alacaksınız. Mesela tez yazıyorsunuz, giriş kısmını yazmak istiyorsunuz. Koyun bütün kaynakları buraya PDF olarak. Ondan sonra giriş kısmında sorular sorun. Mesela şu nedir, bu nedir diye size cevap versin. Al işte sizin yazacağınız yer aslında orası. Ve siz orayı düzenleyerek çok daha hızlı bir şekilde yazım işlemini tamamlayabilirsiniz. Bu yapay zekanın birçok daha özelliği var. Mesela bunlardan bir tanesi de arkadaşlar, sağ tarafta stüdyo kısmı var. Bakın burada Deep Dive Conversation diye yazmış. Buraya customize de yapabiliyorum. Buraya bir şeyler, sorular yazabiliyorum. Hangi dil olduğunu söyleyebiliyorum. Şu sorulara yönelik yap diyebiliyorum mesela. Veya genel olarak bir generate de diyebilirim. Şu anda onu diyeceğim ve ben konuşurken o bir podcast hazırlayacak. Yani bir iki kişinin karşılıklı bu konu hakkında konuştuğu bir diyalog. Bu da çok güzel arkadaşlar. Mesela birçok 300 tane kaynak koydunuz buraya. Vaktiniz de yok. Buraya podcast yapın. Ondan sonra gidin yolda giderken dinleyin. Size konuyu anlatacak. İkisi tartışırken aslında siz bir şekilde konuyu öğrenmiş olacaksınız. Bu da bence harika. Hatta beta versiyonunda eğer ben abone olsaydım konunun içine siz de dahil olabiliyorsunuz. Yani burada bir buton oluyor arkadaşlar. Bende yok, ben abone değilim çünkü. Oraya basınca mesela birileri bir şey anlatıyor ama orada soru, o sizin aklınıza soru geldi. Oraya basıp sorunuzu sorduğunuz zaman hemen konuşma dönüyor, sizin sorunuza dönüyor ve o konuda devam ediyor konuşma. Yani siz aslında bu podcast'teki konuşmayı yönlendirebiliyorsunuz ve çok güzel bir podcast oluşturabiliyorsunuz bu konu hakkında. Yani böyle baktığınız zaman harika. Bunun yanında study guideline, briefing document, çok sorulan sorular ve timeline gibi özellikleri de var. Bunlar da yaptığınız şey işe göre değişir. Çünkü bazen bir iş kuracaksınızdır, yeni bir iş kuracaksınızdır ve o işle ilgili buraya kaynaklarınızı koymuşsunuzdur ve o işin işte SWOT analizi yapmak istiyorsunuz. Eksileri, artıları nelerdir? İşte bunlar işte çok önemli oluyor. Mesela en çok sık sorulan sorular veya hangi zamanda neler yapılmalı gibi. Evet arkadaşlar, isterseniz bu podcast'ı oluştururken ben bu aşağıdaki şeyleri göstereyim. Mesela timeline, studio guide. Bunlara bastığınız zaman arkadaki buradaki dokümanlar oluşuyor, görüyorsunuz. Bakın mesela sıkça sorulan sorular. Konuyla ilgili çalışma soruları hazırlıyor size ve çalışma soruları aynı zamanda kısa cevaplı sorular sınavı veriyor size ve bunların cevap anahtarlarını da sunuyor. Harika aslında. Mesela <laughs> özellikle üniversitede hoca olanların soru sormada bir sıkıntı çektiklerini biliyorum. Özellikle tıp fakültesinde soru sormayı bile bilmiyor hocalar. Bilmediği için çocukların yazık bütün zamanlarını harcıyorlar. Çünkü bir sorunu iptal demek birçok aksaklık ortaya çıkartıyor. Bakın burada çok güzel size soru hazırlıyor. Hatta cevap anahtarını dahi veriyor. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında şunu da göstereyim.
Bakın burada mesela bir notlarda pulmoner hipertansiyon nedir diyor, açıklıyor, grupluyor, genel bilgiler veriyor. Aslında bir derleme yapıyor. Bu verdiği derlemeyi de aynı zamanda bakın çok uzun bir derleme. Bunu da convert to source derseniz bakın buraya o da kaynaklar kısmına geliyor arkadaşlar. Buradaki her şeyi aynı zamanda kaynaklar kısmına da yollayabilirsiniz. Bu arada bakın burada da bir tane daha yaptı. Ana temalar, önemli bilgiler, gerçekler demiş. Bakın yine pulmoner hipertansiyon arasında referansları vererek neler olduğunu, yani konu hakkında bilgiler vermiş. Ben burada detaya girmeyeceğim ama bunu da convert to source dediğiniz zaman o da source'un içine giriyor arkadaşlar. Şimdi bakın demin bahsettiğim podcast bitti. İsterseniz mikrofonun tekini bilgisayara yaklaştırayım ve çok kısa bir bölümünü dinleyelim. Çünkü bunun uzun bölümünü aslında haftaya bir video yayınlayacağım ya da ondan sonraki hafta olabilir. Orada aslında bir konuyu bu şekilde sizinle paylaşmak istiyorum. Orada daha detaylı göreceğiz.
Akciğerlerinizdeki damarlarda basıncın artması, yani pulmoner hipertansiyon, kısaca PH diyelim, kulağa belki biraz spesifik geliyor ama eğer interstisyel akciğer hastalığı yani ILD gibi başka bir akciğer sorununuz varsa ya da çocuklarda ortaya çıkıyorsa durum epey karmaşıklaşabiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Biz de elimizdeki güncel tıbbi araştırmalara, derlemelere şöyle bir daldık. Sizin için en kritik, belki de en şaşırtıcı bilgileri damıtmaya çalıştık bu sohbetimizde.
Resmen bize anlatıyor şu anda.
Evet, bu bahsettiğiniz kaynaklar gerçekten önemli. Yani PH'nın tanısından tutun da kimler risk altında, hatta tanımının bile nasıl değiştiğine kadar pek çok güncelleme var.
Hı hı.
Özellikle ILD'si olan yetişkinlerle çocuklar arasındaki farkları anlamak çok kritik.
İki kişi. Bunların ikisi de yapay zeka.
Şimdi bu kaynaklardan öne çıkanları konuşalım isterseniz.
Harika. O zaman ilk olarak interstisyel akciğer hastalığı yani ILD'si olanlarla başlayalım. Kaynaklar bu grup
Arkadaşlar bu böyle devam ediyor. Dedim ya, sizler yaparak kendi konunuzla ilgili bu podcast'i de dinlersiniz. Çok hoşunuza gideceğine eminim arkadaşlar. Dediğim gibi beta versiyonu olanlar kendileri de bu diyaloğun içine girebiliyorlar. Evet, NotebookLM böyle baktığın zaman özellikle belirli kaynakları kullanması babında bence çok iyi, çok başarılı. Benim daha çok hoşuma gitti. Hatta işte referansları da nerede olduğunu göstermesi, hangi kaynağı ya da hangi bilgiyi hangi kaynaktan, benim verdiğim hangi kaynaktan aldığını göstermesi de bu da gerçekten çok çok hoşuma giden yanlarından bir tanesi.
Podcast olayına girmeyeceğim. Bu tabii birazcık eğlence olayı ama dediğim gibi vaktiniz yoksa yapın podcast, koyun kulaklığınızda dinleyin yolculukta. Hem böylelikle bir şeyler öğrenmiş olursunuz. Hem de kendi verdiğiniz kaynaklardan kendi konunuzla ilgili bilgileri bu şekilde de öğrenebilirsiniz. Çünkü bazı insanlar duyarak öğrenmeyi çok daha seviyorlar. Evet arkadaşlar, NotebookLM de bu şekilde. Farklı dediğim gibi yanları da var. İleriki zamanlarda onlardan da bahsederim ama buna biraz giriş, beginner seviyesi dersek bence benim hoşuma giden yapay zekalardan. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Kullananlar var mı? Kullananlar varsa farklı yönlerini de yazabilirsiniz bu arada. Onları da ben açığa çıkartırım. Belki bir dahaki videoda ya da bir sonraki videoda bunun biraz daha advanced dediğimiz gelişmiş şekilde anlatırken onlara da yer verebilirim. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.